Kaldığımız yerden devam. Hemen şu kutuyu açalım önce. Ben bu kutuyu açmamış mıyım geçen bölümde? Şimdi rüzgar sesiyle beraber şu anlıya bir girelim. Hadi bakalım. Aç bakalım kedi babacığım. Gizli tapınaklara bayılırız. Gir bakalım içeriye. Burası neymiş bakalım. Geçen bölüm bir kitap bulmuştuk. Sofya anılarını oynamıştık. Ne diyor? Galata Kulesi'ne tırmandık tabi. Şimdi Galata'yı araştıracağız dayı. Önce gözümüzü bir açalım da. Etrafta bir şey var mı bakalım. Pek bir şey görünmüyor gibi. İnelim aşağıya doğru. Lan gerçekte giremedik daha buranın içine. Oyunda gidiyor. Aha. Hayır hayır hayır. Hayda. Aha. Vallahi parçaladık ortalığı. Hı. Aman dikkat abi. Of. Güzel, son anda. Lan kulenin altında neler varmış? Tırmanmaya devam mı? Mağaralar keşfettiğim. Umarım. Of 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 of. Şimdi karşıya mı atlayacağız? Lan atladım güzel. Kamera açıyor, ne kadar garip lan. Hadi. Evet. Güzel. Şimdi buradan aşağıya mı lan? Karşıya. Tamam, güzel. Ben aşağıya. Evet, sanırım buradan. Nereye geldik baba? Tırmanılacak yerler var. Şuradan bir deneyeceğim şansımı. İlk gözüme kestirdiğim yer burası oldu çünkü. Evet, karşıda bir şey var. Aa, direkt atlayacaktık, yanlış yaptık. Neyse. Onu unuttuk.
Galiba yolu buldum ya. Ekstra bir yer aramana gerek kalmadı. Hop. Tamam. Etrafta bir şey var mıydı acaba böyle? Çok fazla mı? Karşıya nasıl atlayacağız lan? İpten mi yine? Ha. Bir an dondum ha. Aşağı ne var ki aşağı inmem için? Merdiven koymuş. İnmeyeceğim abi. Buradan giderim yavaş yavaş. Hoppa. Evet. Onun sonucunda ne bulacağız acaba? Anahtarı bulabileceğiz mi? Onu merak ediyorum. Anahtar mı başka bir şey mi? Haydi. Hop. Hızlanalım biraz ya. Hop. Allah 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 Allah. Şelalenin üstünden geçtim ya resmen. Direkt tırmanıyorum abi. Karşımda duruyor yani eşek kadar. Devam. Ulan ilk kez gelmemize rağmen iyi gidiyoruz ha. Gerçi yol biraz bariz de. Hadi. Aha. Bir şey uçuyor. Hayır hayır hayır. Gidiyor lan. Allah'ım ya. Tırman. Devam. Sanırım burada. Evet. Bak bak bakalım. Uhu. Tırman baba tırman. Nereden? Burada bir şey yok. Tabii ki bu taraftan. Hop direkt karşıya. Defa yaptım. Lan. Aşağı düşürdüm.
Vallahi direkt gördüğüm yere tırmanıyorum. Yanlışsa dönerim zaten. Ya bu taraftaymış. Bu defa olmadı. Abicim buralardan kim geçer ya? Niye geçer? Sağdan sanırım, evet. Yukarı tırmanmamızı istiyor. Buradan ne yapacağız? Şöyle. Yukarıda bir şey var. Hadi evet. Tamam. Şuradan da tırmanabilirsek hadi. Tamam. Bir kayıt, lan ne kayıt noktası arkadaş? Kaç tane yere geçtik ya. Hop. Hop. Zıpla, hiç bekleme. Aa, var gibi görünüyor şu an. Aa. Burada da uçuyor. Uçmadan son şansımız. Çok güzel. Son anda yine. Devamlı belli. Neyse ki. Tamam, mağarada keşfedeceğiz de. O niye gelmiş? Burada ne olmuş ya? Kim niye kullanmış buraları? Aha. Burada bir şey var. Altın. Kapıyı gördüm. Şunu ama alacağım. Buraya kadar gelip de. Bak şimdi. Ya biraz para ver ya. 457 akçe nedir abi? Ha, 1615. En azından. Bir nebze olsun. Sanırım arkadaşlar ikinci. Evet, güzel. Burada bir şey var mı? Yok. Haydi bakalım. Vallahi erken bulduk bu defa. Güzel oldu. İkinci anahtar da bizimle. Tabi bu arada bizim şehzade görev vermişti geçen bölüm. Daha açılmadığı için gidemedik ona. Lan 3 tane anahtar kaldı. Daha fazla bir şey kalmadı sanki. Nasıl gideceğiz lan? Kendi kendine çıkacak sanırım ya. Evet, kendi çıkacak. Erkenden bir anahtar daha bulduk. Bu iyi oldu. Şimdi Şehzade Süleyman'ın verdiği görev vardı. Grand Pazar, büyük kapalı pazara gidecektik. Ama o görev daha açılmadı. Yanlış görmediysem. Bakalım şimdi açılacak mı? Sofya anılarına devam ediyoruz çünkü şu anda.
Daha iyiyim ama yaralarımın asla iyileşmemesinden korkuyorum.
Bu arada anahtarı bulmuş olduk.
Karım artık iki kişilik çalışmak zorunda.
Milletin yanına çıktı ya bakalım.
Zavallı.
Çok fazla çalışıyorum. Bütün gün akşamları babamın fırına uğradım.
Ne konuşuyorsunuz lan siz? Neyse tamam, yeni yer açıldı. Hemen ona gidelim. Arama seviyem yüksek mi benim ya? Yok. Yüksek lan. Ya bu arama seviyeni nasıl düşürüyorduk ya? Ha şu adamlara para mı veriyorduk lan biz? Dur dur. Şu konuşan adam var ya, biz ona para veriyorduk ha. Dur bakalım. Bir adam var ya. Sana para mı veriyoruz lan? He bak aynen. Al şu parayı sus lan. Çakallar ya. Neyse biraz azaldı. Ama daha yüksek ya. Tellakta tellak mı tellak mı ne bu? Ondan bulmam lazım. Karşıma çıkarsa merak etmeyeceğim. Terzi varmış lan. Şurada bir kıyafet bakalım mı? Tamam gel yapıyorum. Heh. Keseler. Ben daha hiçbirini almamış mıyım? Bir dakika dur. Anlamadım olayı, dur. Vay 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 neler varmış lan. %15 niye öyle ya? Vay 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 neler var lan? Topkapı altını vay maşallah. Bosna mavisi, Masyaf beyazı. Şu Akdeniz kobaltı hoşuma gitti yalnız ha. Veya şey mavisi. Hazar mavisi. Nasıl maviler hoşuma gitti? Mısır mavisi. Kapadokya amberi. Vay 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 vay. Ya birini seçelim ya. Şimdi çok para vermeyelim. Sonra değiştiririz. Şu Mısır mavisi ucuz. Bunu bir halledelim. Tamam. Bir geri gel. Paraşütümüz var mı? Var. Ha, dolduruyoruz. Tamam. Doldur abi. Tamam. Keselerde alalım mı ya? Niye almıyoruz ki bunları? Şunları da bir doldur baba. Tamam. Para kalmadı zaten. <laughs> Neyse bu bölüm terzi, diğer bölüm şey deriz. Ha, banka varsa bankaya gideriz. Bankada paramız var. Birikiyor orada. Şimdi görev edelim. Bu arada değişik olduk ya. Güzel olduk ha. Abla bir dur ya. Banka var mı bu arada banka? Bir ara bankaya uğrayayım. Ha bankayı gördüm lan. Lan bir durun lan.
Göreve geldik zaten, bankaya gideceğiz ya. Şuna bir daha bir para vereyim ya. Al lan al, al sus al. Allah'a emanet olsun. Allah'ın rüşvetçileri. Allah'ın rüşvetçileri sizi. Neyse. Bankada para birikiyor nasıl sonra toplarız ya. Bir durun ya abla. Nerede görev? Görev burada abi, atla. Bu arada kılıcımızı kın aldık da. O kılıcı almadık biz, kın aldık sadece, evet. Gerçi bizim kılıcımız iyi ya. Onu şeyde bulmuştuk. Değiştirmek de istemiyorum açıkçası. Çok uzattık. Şu göreve gidelim ya. Kıyafet fena değil. Biraz para alıp daha da güzel kıyafetler giyebiliriz. Şimdi bizim görev nerede? Görev bu mu? Bu. Haydi bakalım. Tabi anahtar aldık gerçi aynen. Anahtar alınca gelip yazıyoruz. Anahtar etti 2. 5 olunca evet, kendine gelsin. 5 olunca Altair mezarını açacağız. Mezar mı? Şey mi? Neyse artık orası.
You held fire in your hand, old man. It should have been destroyed.
Aha gene geçmişe gidiyoruz.
Destroy the only thing capable of ending the Crusades and creating true peace? Never.
Forgive me for this, Mentor. But the apple corrupted you, and through you it would have corrupted us. For us to live, you had to die.
Evet. Birinci boyunda. Bu arada birinci oyun oynadım ben. Oo, 26 yaşına geldi. Güzel. Susam uyanışı.
Is it truly over? Is that sorcerer dead?
Ana birinci oyunun devamını gösteriyor. Güzel.
He was no sorcerer. Just an ordinary man in command of illusions.
Bunu izleyelim.
Have you prepared the pyre?
I have, but... Altair, some of the men will not stand for such a thing.
Let me handle it.
Birinci oyunu bu arada oynadım ben. Onu anlatayım. Tek kalemle oynadım. Tek şeydi. Onu da paylaşacağım. Ve onun devamı şu an. Vay anasını be. Tüylerimiz diken diken. Tamam. Tabii biz bunu öldürdük mecburen.
Are you fit to travel?
Well enough, yes.
I asked Malik to ride to Jerusalem with news of Al-Mualim's death.
So much confusion.
Would you ride to Acre and do the same?
Of course.
Peki sen lan?
Hayret bir şey.
How did it come to this?
Görüyor musunuz? Sonumuz böyle olur adam olun.
My mind was clear, but my body, it would not move.
Was our mentor the cause of this confusion?
Hızlı da gidemiyorum lan.
Do not believe this.
Al-Mualim.
Evet, Al-Muallim öldü.
What has happened here?
Our mentor deceived us all. The Templars corrupted him.
Where is your proof?
Walk with me, Abbas, and I will explain.
And if I find your answers wanting?
Evet, devam edelim.
I will talk until you are satisfied. Do you remember the artifact we recovered from Robert de Sable in Solomon's Temple?
The artifact you were sent to retrieve, but others delivered?
Yes. It is a Templar tool, the Apple of Eden. It can conjure illusions and control men's minds. A deadly weapon.
And you believe Al-Mualim fell under its spell?
I do. Today he used the apple to enslave Masyaf. You saw that for yourself.
I do not know what I saw.
Listen, Abbas. The apple is safe in Al-Mualim's study. When I am finished here, I will show you all I know.
Evet, yeni noktaya geldik. O adam öldü değil mi lan? Evet, yakıyor. Evet, Piece of Eden'den bahsetti bu arada, gördünüz.
Altair! No!
Aslında El Muallim kötü bir adam değildi anladığım kadarıyla ama Elma onu
I must know that he cannot return.
But this is not our way.
ele geçirdi.
To burn a man's body is forbidden. Defiler!
Hayda.
Hear me out. This body could be another one of Al-Mualim's phantoms. I must be certain.
Ha.
Lies! All your life, you have made a mockery of our creed. You bend the rules to suit your whims, while belittling and humiliating those around you. Restrain him!
Did you not hear him? Al-Mualim is bewitched.
Aha. Yapmayın lan. Birbirimize düştük ya. Gençler. Kimseye zarar vermek istemiyorum. Uyarı bölgede kal diyor lan.
Can't just do whatever you please, idiot!
Kimseye zarar vermek istemiyorum.
I can take care of you.
Kimseyi öldürmek istemiyorum.
I will do anything. Just let me go.
Kimseyi öldürmek istemiyorum.
What do you think you're doing? No need to kill me.
Bakın arkadaşlar.
We could be friends.
Kimseye zarar vermek istemiyorum dedim.
Just let me go, you know?
Please.
I am not. I am pay with your life.
You will not get through.
Evet, iyi oldu. Kimseye zarar vermek istemiyorum.
What did I tell you, Altair?
Abbas, stop!
What did you think would happen when you murdered our beloved mentor?
Hayda. Elmayı aldım.
You loved Al-Mualim less than anyone! You blamed him for all your misfortune, even your father's suicide.
My father was a hero!
This is not the time to quarrel over the past. We must decide what to do with that weapon.
Whatever this artifact is capable of, you are not worthy to wield it!
No man is.
These
Hayda. O da etkisine girdi. Oha. Elmayı ele geçir diyor ya. Şuradan çıkabilir miyim? Nasıl yani lan? Zamanını iyi ayarla ne abi? Ha, şu düşme aşağı diyor. Tamam. Geldi. Allah seni biliyor. Acele et. Heh. Vallahi var ya. Geldik geldik. Tabii çıkarken yakalanırsak
What was it?
aşağı düşebiliriz yine.
Are they dead?
Hadi.
Forgive me. I did not know.
Have you anything to teach us? Or will you lead us all to ruin?
Hı.
Evet, geri gelmek gerçekten iyiydi bu arada. Tekrar Altair'e geldik. Serinin sanırım en iyi oyunlarından birisi olabilir ya. Tabii kişisel.
Altair, barely 26 and already a Grandmaster in command of a divided order. How does one cope with such responsibility and unlimited power?
Evet arkadaşlar, bu bölüm böyle olsun. Şu an tabii daha bitmedi ama bakalım nereye başlayacağız. Bu arada hiç uyanmadık ya. Ara sıra bir uyanmamız lazım. Dördüncü diziyi bitirdik. Güzel. Arada bir uyanıp orada da görev var mı bakacağız ama şu an burayla meşgul olduğum için pek bakamıyorum. Hatta yan görevlere hiç bakamıyorum. Evet, yükleme biraz kısa sürdü ama sonuçta geldi. Şimdi nereden devam ediyoruz? 5. dizi. İmparatorluğun Varisi. Yükleme ne var hızlı? Oldu lan bu defa. Bazen böyle hızlı oluyor, bazen çok yavaş oluyor. Evet, neredeyiz? Evet, sağ altta biri var. Yok, biz değiliz. Yeni eşya falan açıldı diyor. He, kapalı çarşı görevi. Tamam. Bu arada paramız var mı? Paramız yok. Abi bankaya gideceğiz. Para alacağız. Şöyle bir açayım. Bir dakika. Ben bankaya bölüm bitirmeye giderim. Göreve gelmeden. Bankada parayı alırım. Orada izlemenizin bir anlamı yok. Nerede lan para? Şunlar ne lan bu arada? He, onlar açılacak dükkanlar. Bol bol şu kuleleri açacağız. Ama önce biz tabii önceliğimiz bu görevler. Şunlar lazım. Çok şey lazım da bunlar yavaş yavaş arkadaşlar. Yani şurada mesela şu var. Tapınakçı sığınağı diyor. Ha, kitapları var. Kitaplar buradan şey yapıyoruz. Anahtarlar alıyoruz. Bol görev var. Diğer bölüm şu bankayı bir gideceğim. Paramı alacağım. Sonra şu görevi yapacağız. O yüzden diyorum ki diğer bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.